Merhabalar, Funnel eğitimimize devam ediyoruz. Bir önceki videomuzda Systeme nokta i o panelindeki Dashboard ana başlığı altındaki alt başlıklardan bahsetmiştik. Main Dashboard, Affiliate Dashboard, Library ve Marketplace alanlarını tanıtmıştık. Bu videomuzda Contacts başlığından bahsedeceğiz. Yani ne demek Contacts? Kişilerimiz, funnel'ımıza gelen kişiler üzerine bir başlık. Bunun bir de alt başlığı var. O da Tags dediğimiz etiket başlığı. İlk etapta bir etiketlerin mantığından bahsetmek istiyorum arkadaşlar. Bir tıklayalım etiketlere. Şimdi geldik etiketler başlığına. İlk etapta etiketlerin mantığını anlatmaya çalışacağım arkadaşlar. Daha sonra zaten etiketleri basit bir şekilde buradan ekleyip silebiliyoruz. Başka bir olayı yok. Etiketlerin mantığı şu. Biz funnel üzerinden otomasyon sistemleri kuracağız ya. İşte diyeceğiz ki funnel'ımızın şu sayfasına gelene atıyorum şu maili at. Ya da funnel'dan şu aşamaya gelip bu aşamaya gelmeyene işte ne bileyim şu teklifi çıkar, şu ürünü çıkar, şu upsell'i çıkar falan filan. Ya buna benzer onlarca yüzlerce farklı bir şeyler yapacağız. Ama nihayetinde biz burada bir sistem kuracağız, değil mi? Bu sistemi kurabilmemiz için kişileri tanımlayıcı bir şey olması lazım. İşte biz onlara etiketler diyoruz. Örneğin arkadaşlar ben bir funnel oluşturdum. Bu funnel'ımın atıyorum beş tane parçası var. Kullanıcı ilk etapta birinci aşamaya geliyor. Daha sonra ikiye, üç, dört, beş derken bu şekilde bir rotadan ilerliyor. Şimdi ben hangi aşamaya hangi kişilerin geldiğini ölçebilmek için her aşamaya gelenler için özel bir etiket tanımlaması yapmak istiyorum. Örneğin birincisini diyorum ki ücretsiz eğitime kaydolanlar. Buradaki isimleri unutun şimdi. Birinci aşama, ikinci aşama gibi düşünün. Birinci etiketimin adı birinci aşamaya gelenler. İkincisinin adı ikinci aşamaya gelenler. Üçüncüsünün adı üçüncü aşamaya gelenler gibi. Dolayısıyla ben hangi kişilerin hangi etiketi aldığını gördüğüm için bu etiketleri kullanarak otomatik sistemler kurabilirim. Şu etiketi alanlara şu maili at tarzında otomatik sistemler oluşturabilirim. İşte etiketler bu işe yarıyor arkadaşlar. Systeme nokta i o'da her şey etiketlerden ibaret. Etiketler çok ama çok önemli. Sürekli etiket oluşturacağız. Peki nasıl oluşturuyoruz etiketleri? Etiketler alanına buradan geliyoruz ve Add New Tag diyorum. Mesela e-kitap satacağız. E-kitabı satın aldı birisi. Satın aldıktan sonra teşekkürler sayfasına geliyor ya. Buraya ben hemen teşekkürler sayfasını gelenlere eklemek için bir etiket oluşturmak istiyorum. Kimler e-kitabı almış onu görebilmek için hemen buraya yazıyorum mesela. E-book alanlar diye yazdım. Save dedim. Gördüğünüz gibi e-book alanlar etiketim oluşturuldu ve ben burada bu etiketi bugün kaç kişi almış bunu görebiliyorum. Dün kaç kişi bu etikete sahip olmuş görebiliyorum. Toplamda kaç kişi sahip olmuş ve toplamda kaç kişi bu etiketten çıkmış bunu görebiliyorum arkadaşlar. Etiketten çıkmak da nasıl oluyor? Örneğin ben bir otomatik e, automation, burada anlatacağım size onları. Bir otomasyon e, sistemi kuracağım, bir iş akışı oluşturacağım. Diyeceğim ki şu birinci aşamaya gelenlere bu etiketi ver. İkinci aşamaya gelenlere bu etiketi ver, bir de bu etiketi sil.
demek istiyorum. Neden böyle yapıyorum? Çünkü bu etiketi alanlara farklı bir e-mail gidecek. Bu etiketi alanlara başka bir e-mail gidecek mesela. Dolayısıyla ben bu aşamaya gelende her iki etikette olsun istemiyorum. Buraya giden e-mail buraya gelen kişiye gitmesini istiyorum. Dolayısıyla bazı kişilere bazı işleri yaptığında otomatik etiket yükleyebildiğim gibi otomatik etiket çıkartma işlemini de yapabiliyorum. İşte kaç kişinin etiketten çıktığında burada istatistik olarak görebiliyorsunuz. Yine arkadaşlar burada atıyorum bir sürü etiketiniz var. Ee, onlar arasında kayboldunuz. Hızlı bir şekilde buradan aratarak bulabilirsiniz. Mesela e-book yazıyorum. E-book yazdım. Filter tuşuna bastım. Bakın e-book kelimesinin geçtiği etiketi bana buldu. Etiketler bu şekildeydi. Şimdi gelelim Contacts'a. Contacts da çok basit bir şekilde bizim funnel'ımıza dahil olan insanların bilgilerinin çıktığı alan arkadaşlar. Funnel'ımıza kaç kişi geldiyse e-mail adreslerini bırakacaklar. Onların e-mail adreslerini alacağız ya. Onların listesini buradan görebiliyoruz. Atıyorum burada beş bin kişi olacak, on bin kişi olacak. Burada o kadar kalabalık kişi arasından birilerini arayacağız diyelim. Solda görmüş olduğunuz filtreleme araçları üzerinden, e, o kişileri arayabiliriz. Örneğin e-maili şu olan kişiyi arayacağım diyelim. Buna tıklıyorum. Burada e-mailin içerisinde işte Deniz yazan kişileri çıkart. İşte e-mailin başlangıcında şu olan ya da bitişinde şu olan, e, ifadeleri tarayarak o kişileri bul tarzında aramalar yapabilirim arkadaşlar. Burada yine ismiyle kişileri arayabilirim. E, telefon numaralarıyla, ülkeleriyle vesaire. Bakın burada taglerle de arayabilirim. Burada bir sürü insan var. Ben bunların hepsini kapattım. Şuraya geldim. Tag dedim. Dedim ki burada on bin kişi içerisinden tagged with, yani tag'e sahip olan choose tag diyorum. E-book alanları çıkart dediğimde e-book tagini yani etiketini alan insanlar karşıma burada çıkacaktır. Aynı şekilde bu tag'i almamış insanları çıkart tarzında da seçenekler yapabilirim arkadaşlar burada. Bunun haricinde burada son olarak belirtmem gereken şey, burada toplu olarak e, bilgilerini almış olduğunuz insanları C S V dosyası halinde ya da Excel dok-, dokümanı halinde dışarıya çıktısını alabilirsiniz. Onu da Import Contacts kısmından yapacaksınız. Burada şeye çok dikkat etmeniz gerekiyor. E, o insanlar işte bilgilerini vermeyi dışarıya, burada zaten onun açıklamasını yapıyor. E, kendi bilgilerini dışarıya almanızı onaylamış olmaları gerekiyor vesaire. Eğer olmazsa burada Systeme nokta i o'nun yaptırımları vesaire olduğu yazıyor. Yine burada arkadaşlar, e, açıklamaları görebilirsiniz. Bakın mesela burada, e, e-book alanlar linkini, e, etiketine tıkladım. Sadece bu kişilerin çıktısını alabilirim ya da, e, hepsini alabilirim. Burada kampanya mesela oluşturmuşum. Onu size göstereceğim. Şuradan, e, e-mail kampanyaları oluşturabiliyorsunuz. O kampanyaya dahil olan kişilerin çıktısını dışarıya alacağım seçeneğini yapabilirsiniz. Bakın mesela ücretsiz e-kitap diye bir kampanya oluşturmuşum. Dediğim gibi dışarıya alacağınız kitleleri de buradan segmente edebilirsiniz arkadaşlar. Contacts alanı temel olarak bu şekildeydi. Burada etiketler alanını çok ama çok fazla kullanacaksınız. Dolayısıyla bu sizin için önemli bir konu.
Evet arkadaşlar, bu videomuzda contact kısmını sizlere tanıtmaya çalıştım. Funnel kısmını sona bırakacağım. Dolayısıyla bir sonraki videomuzda e-mail başlığı altında newsletter'ları, kampanyaları ve istatistiklerin ne demek olduğunu kısa bir şekilde özetlemeye çalışacağım. Daha sonra blog, automation, product sales gibi diğer başlıkları da kısa olarak işleyip panel arayüzü tanıtımını bu modülde tamamlayacağız. Ve bu modülden sonra asıl funnel üzerinden kurulum işlemlerini nasıl yaptığımızı, funnel'larımızı nasıl oluşturduğumuzun konularına geçiş yapacağız. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.